Herkese selamünaleyküm. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz değerli dostlarımız. Tavuklarımıza yem attık. Elmas bahçedeki kavunlar falan hastalandı. Onları getirip buraya atıyor. Bunları yiyor. Şimdi biz bugün işi erken bıraktık. Annemin yanına uğrayacağız. Nailleri de alacağız. Oradan da İlkay'a uğrayacağız. İlkay'ın bazı eşyalar var. Onları götüreceğiz. Çıktık biz yola. Elması bekliyorum. Şu çiviyi de alalım buradan. Arabanın tekerine girer. İbrahim de köpeğimize su verdi. Susamış görüyor musun İbrahim? Paşa. Artık havalar yavaş yavaş soğudu. 2-3 gündür yağmurluydu. Bugün yağmur yok. Bahçemizin de son hali şu şekilde. Mısırlar filan söktükten sonra bahçe çirkinleşti. Elmasın da sesini duydum dostları da geliyor. Tamam İbrahim gel artık. Pis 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 pis. Fıstık nerede pamuş?
Pamuş eve girmiş.
Saklanmıştır o.
Pamuş pamuş.
Tamam saklanmıştır diyor.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Kayınvalideme gideceğim. Orada ekmek veriyorlar da yine de bir tane ekmek koydum. Çıtlık topla dedim, yeşillik. O sever.
Evet.
Azıcık da ondan koydum. Daha yok çıtlık da bu yağmur yaşı yemiş, ablamın oradan topladım. Taze ama. Yeter anneme.
Evet.
2-3 de domates almış o yeni domates de.
Pamuş. Lady. Lady ne ya? Şeye lady diyor. Yavaş git beraber gidelim. Bahçeye gidiyoruz dostlar. İbrahim, Elmas ben götüreyim dur sen.
Bunu çöpe dökeceğim. Bu hep ciğer izmariti.
O zaman oğluna söyle döksün.
Daha bir ciğer izmariti at buraya.
Kilitli taşlar şey mi oluyor? Zaten bura toprak. Yağmurda erir gider o.
He canım. Bana öyle gelir.
Evet. Sana da akşam gelir.
Bugün bir tane takipçimiz gelmiş. Nereden geldiğini de söylediler de unuttum. Sivas'tan gelmiş herhalde. Ben evde yoktum. Bahçeye girmişler. Domates almışlar. Tohum yapacak. Hakkını helal ettiler. Ben de helal olsun dedim. Vallahi biz evde bulamayız. Takipçiler domatesini hem buluyor işte. Açık adres zaten. <laughs> Hani hiç yok mu?
Var bu yanda. Şunların altına bak bakayım.
Onlar iyi değil ki bu. Yok yok.
Onun altını kaldır.
O iyi.
İyisini alalım.
O olsun az bir hepsini yiyemez, bir günde çürür.
Değil mi? Zaten yarın çıkarırlar onları.
Ne biliyorsun hadi çıkarmazsa.
Bence çıkarır. Çünkü yanında bir daha hastası varmış.
Değil mi İbrahim?
Yanında bir daha hastası varmış. Pazartesi günü taburcu edeceğim demiş Serkan. Herhalde bizi de giderler diyordu.
İbrahim.
Baba düşecek.
Buramam baba.
Değil mi?
Yeter kız.
Anca bir şey dedi.
Ne yapacaksın o kadar domates?
Yıkayayım da koymayayım, öyle mi koyayım?
Öyle koy şimdi, ekmeğini hep ıslatır. Orada çeşme var.
Bunu ayaküstü de koyacağım canım.
Her şey var orada.
He, şişme var ki.
Kişileri de koyacaklar.
Heh, Pamuş burada gelmiş. Dostlar Pamuş gelmiş. Pamuş!
İbrahim, sana bir şey ayırdım.
Hı, Pamuş!
Oraya poşet koydum, onu getir de. Halil deden 2-3 ekmeğe düşerim.
Abo. Biberlerini vallahi Pamuş kırıyor.
Zaten gayrı bitecek diyor ya.
Pamuş! Ne taslı var kız bu bunun içinde? Vallahi bir şey yakalıyor.
Hadi anne. Oraya poşet koyduydum biliyor musun? Kermenin oraya.
Kime topluyor onu?
Babana kahvaltıda sever ya.
Ha.
Arnavut. Arnavut topluyorum.
Önceki gibi yemi yok. Önceden annem şeylere ekerdi. Pencerenin önüne koyduğu çiçek sahasılar var ya. Ona bir değişik biber, süs biber gibi bir şey ekerdi. Babam onları hep yerdi, toplardı. Kıpkırmızı çıkardı da küçücük zehir gibi olurdu.
Gıcık hışkırsın, yesin yesin. Gelinim bana zehir getirmiş desin. Herkesin bir sevdiği olur. Baban da bunu sever.
Duvarda hastalar mı?
Bulamadın mı?
Duvarda.
Oraya koşuya soktuydum bak.
Ne arıyorsunuz be?
Vardı mı görün poşet.
Onun içine koy hepsini.
İşte o poşeti bu. He he.
Gel Pamuş gel. Pis, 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 pis. Fıstık geldin mi? Kör müsün? Geldim desene kız. Pamuş. Pamuş. Gel hadi gel.
O ne oğlum? Tamam he, getir getir.
Pamuş.
Tamam getir.
Pişt, Pamuş. Nail arıyor dostlar. Elmas bunları poşete koysun.
Hadi oğlum.
Baba o iki.
Birazdan görüşürüz. Elmas şimdi pırasaya geçti. Hastaneye kokutsunlar elmas yesinler de.
<laughs>
Psst.
Kaynanamın ince göresi geldi.
Gelir. Sever o da senin gibi yeşilliği.
He.
Pırasalarımız da maşallah bu sene herkese gitti. Elmas üstten biçti.
Esra he, nasıl bereketliydi vallahi.
Üstten biçtin ya onunla.
Hı.
Kokundan çıkarsan gitmez.
Esra.
Sana bile gitmez kokundan çıkaraydın bunu bir yaz boyu yerdin.
Aynen.
Çok istesem çok götürürüm de yemezler diye.
Bence de.
Hastanenin bazen yemekleri iyi oluyor, bazen de hiç güzel olmuyor arkadaşlar. Allah bizi orasız koymasın ama biz köy yerinde bunlara alışkın olduğumuzdan burnumuz adeta tutuyor.
Evet. Aynen.
Bana bu yemekten tatlı mesela. O yüzden kendimin yerine koyaraktan
İyi yapıyor. Eline sağlık.
götürüyorum.
Allah razı olsun.
Düşünerekten yani. Yıkayayım da
Naillerin orada görüşelim dostlar.
pasaklı götürmeyelim. He.
Elmas yine iş başında. Ablasına ne götürüyor bakalım. Pıs. Höt.
Böyle kavun koydum bahçeden çıkan. Kahvaltılık sos koydum. Bu da domates sosu. Şunda bizim bahçenin ilk biberleri. Bacıma ilk kurduyduk ilk ay bacıma. Gayrı evi geldi. Eğer burada olmasa İzmir'e gideceğiydi bunlar. Biliyor musun? Yakınlaştırdık yani.
Güle güle yesinler.
He, sağ ol.
Ne öreceğim?
Sağ ol diyorum.
Bölüşeceğim.
Şundan Ahmet'in yesin. Geçen 2-3 tane koydum da kollar kopmuş yazık. Arabasız gittiler ya.
Niye götürmediler bizim pazar arabasını?
Ben dedim onlara, bacım dedim pazar arabasına koy. Benim pazar arabam var dedim. Ona koy dedim. Eşyanı da götür git dedim. Arkadaşlar bunlar da şu Derman ablamın 3 kilo. Bu da İlkay ablamın. Serpil ablamdan satın aldık. Bahçesinden topladık. Pazara satacağını dedim, onlara sat. Onları alırdım. Telefon açtık, onlar da aldılar.
Elmas şunu şöyle koy.
He.
Turşuyu. Biberi bu yanına koy.
Zaten bu inecek Derman ablam günü oraya varınca.
Ha orada devrilmesin.
Tamam. Bunlar ağzı vakumlu.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Nailgil'e giderken bizim köyden, bizim evin altında hemen sürüye rastladık. Maşallah.
Nasıl kırkmışlar ya.
Adamın ekmek geçimi bunlar.
Çoban mı Serkan o da?
Hı, oğlum. O bir kişinin elmas.
Maşallah. Allah ayağının üstünde durdursun inşallah.
Amin.
Hani görünüşü çok güzel ama gerçekten bunun bakımı zor. Eziyetli yani. Herkes bunu hak edemez. Bakmaya.
Tövbe.
Kırıya bak hele.
Gir içine.
Görmüyor bizi herhalde.
Çek elini.
Her taraf şimdi yemyeşil. Kış geliyor.
He, orayı gösterdim de çok hoşlarına gitmiş takipçilerimizin.
Aha.
Nasıl güzel de güneşten gözükmüyor. Tam ikindi güneş batıyor.
Güneş de batıyor. Akşam güneşi artık. Akşam oluyor yani.
3 dakika falan kaldı.
Tekrardan merhaba dostlar. Nail'lere geldik.
<laughs> Benim ismim Elmas Ettin değil, Elmasçığım.
Elmascığım şu masanın üstünde gelen neymiş?
Onlar da el ya.
Elyaf mı?
Bakın yastıklarını yıkamış he.
Ama o kurudu mu atmaz mı onu rüzgar?
İnşallah atmaz. Bayağı da kurumuş.
Kış halini almış bahçeler.
Selamun aleyküm. Ne oldu?
Gördün Nail Beşir.
İlkay'ın sıkılan abi.
Nail'in de evini en son boyamıştık.
Gelin kız koyuyorsunuz.
Bunu da şöyle bir göstereyim size. O da bizim Gattar. Gattar! Şşş. Durun lan.
Senin kocuğunu aldım bak bak.
Dermuş el yaklarını doldurur mu?
Gattar.
Ama rüzgar eserse götürür.
Gel gel.
3 kilo aldım.
Ne gördün Nail Beşir? Selamünaleyküm.
Evet.
Aleykümselam bazar.
Allah tıraş da olmuşsun.
La sana dedim tıraş oldum.
Vallahi. Bende hiçbir şey yok.
Tıraş olmadım iyi oluyor ya.
Merhaba takipçilerimiz.
He.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Ayaz'da çalışıyor dostlar gördüğünüz gibi.
Bunları kilitlemedim.
Sanki İzmir'e gidiyor. Bizimkiler neler hazırlamış neler. Derman ne gördün?
Vallahi bunlar gitsin de karsan basın işte.
Senin yüzünü hiç göremez olduk. Hacı yüzü gibi hiç gelmiyorsunuz orada çalışıyor.
Evet ya ben anca bak hele hayatımda havlime.
Hayatın havluna aynı duruyor bakıyor.
Orada çalışıyor diyor. Köpüşlerimiz var ya, kurutamadım yünleri falan, onları silkeledim bugün.
İyi yapmışsın.
Ondan sonra koltukları yıkayacağım işte, hava bir düzelmedi.
Durun lan.
Bu arada herkese selamlar olsun değerli takipçilerimiz.
Evet.
Neyse bu telaş ne? Hadi hadi diyorsunuz.
Kim haydın haydın diyor.
Ne bileyim ben, bir dışarıya çıkamadık.
Yo biz haydın ne demedik.
Ha iyi tamam o zaman.
<laughs> Otobüs kalkmayacak. Araba altımızda arabayla gidiyor.
Anneciğim bağırışma.
O zaman ne diyeyim dostlar? Hatice ninenizin orada görüşürüz.
Ya biz hoş geldin.
Selamünaleyküm. Baba ne gördün?
Hoş bulduk. Nasıl oldun?
Valla oturuyorum ya.
Çok şükür iyiyim yavrum.
Anneme geldik dostlar. Elmas gerekeni göstermiştik. Yeşillik getirdi.
Siz yordunuz ya.
Vallahi Serkan akşam hastaneye gidecekti. Biz de gidelim o zaman demiş. Sizden öyle çıktık geldik.
Can istemiyorum. Yemeyince kalkar mı? Nasıl kalkacak?
Aynen hasta yiyecek.
Ne gördün ana?
Teyze duygulandı, ben de duygulandım. Bilmiyorum ya, Allah'ım kimseyi düşürmesin. Hastanelerde evine girse daha iyi olur.
Ayıkladım ben anne bunu.
Ben canım anam bak.
Allah'ım iyiliğini versin, şifayı versin inşallah.
Niye ağlıyorsun anam? Biz geliyor.
Duygulandı.
Kız koyulmaz yiyemem yavrum ben onu abu ben yiyemem.
Yiyin yiyin. Şey de yemiyormuş.
Yo yo yiyemem yo şöyle koy da
Yemezsen nasıl iyileşeceksin ya?
Hatice teyze.
sonra yiyeyim bak hadi vallahi sonra yiyeyim ben yiyemem incik.
Daha iyi olacak inşallah. Hatice teyze kafana takma.
Aynen şöyle otur ya.
Hayatım dur.
Gelin gelin.
Sen şunu bizim
Oturun annem otur.
Diğer da var ya, oturun diyor.
şimdi bir iyi bakalım hadi.
Siz ne varsınız ya?
Vallahi biz de çalışıyorduk işte. Serkan da akşam böyle böyle annemin yanına gideceğim bize.
İyi.
Biz de gidelim dedi. Böyle çıktık geldik işte.
İyi etmişsiniz.
Aynen.
Sağ olun Allah razı olsun yavrum.
Sakın teyzem Allah rızası için.
Ne oldu ana? Ne var ne yok?
Vallahi ne oldu?
Yürüyebiliyor musun ya?
Daha yeni yürüyüşten geldim.
İyi.
Ağrısı varmış biraz.
Ta şöyle dolandım.
Gel işte sen de oraya otur, ben dermanla bir yanına otururum.
Bakmaz ya oturun ben.
Gel gel ben oraya otururum.
Yok yok. Oturmaya gelmedik ki böyle durur. Bir şey olmaz.
Geç Elmas.
Ben oturacağım işte oraya.
Otur. Sen ne sen de koşuya geç.
Yürüyorum işte ne bileyim oturuyorum.
Yürü yürü. İyi olur. Yürüyüş yaptın mı iyi olur. Açılacak ayağın. Şahin'in de selamı var.
Isıt da görelim dürümünü. Yememiş hiçbir şey. Tuzsuz ya yemekle. Ben getirmedim tuzu mahsus çünkü ayağı şişiyor.
Yo yo tuz vermiyor.
İyi yapmışsın.
Bak.
Tuz vermiyorlar, tuzu vermiyorlar.
He, yasaklara uy da Hatice teyze şişmesin. Şişlik de zor. Vallahi çıtlık pişirdim.
Ne?
Ben dedim annem sever bu çıtlığı. Çıktı ona götürürüm dedim.
İyi sağ ol Allah razı olsun.
Bahçede mi pişirdin? He. Bahçe çıtlığı.
Allah razı olsun hepinizden, hepinizden.
Allah cümlemize razı olsun.
Otururum hadi sen otur.
Otur gel şuraya gel.
Hastaneden çıktığında inşallah daha iyi hisseder.
İnşallah.
Çünkü buranın havası da olsa, yemeği aç da olsa insanın modunu düşürüyor.
He.
Evet, toparlar inşallah bir an önce Hatice teyzemiz de. Allah güzel kalpine göre versin.
Evvel gün iyiydim de. Dün iyiydim, evvel gün pek hastaydım. Bu yine iyiydi yani.
İşte ağrın sizin oldu mu Hatice teyze öyle oluyor. Geçer inşallah, hepsi geçer.
İşte.
İyileşeceksin anne. İyileşeceksin işte öyle öyle.
İyileşecek inşallah.
Allah bundan büyük ağrısız vermesin inşallah.
Allah'ın izniyle. Allah bütün hastalarımıza şifa versin.
Amin.
Ha. Ötekinde bundan iyiydim. Bu sefer kalkamadım.
Şimdi ikisi de bir oldu ya, öteki de ondan daha sağlam belki olduğunda.
Elmas sen batır bana yavrum sen de.
İbrahim oynama teyze. Yanım basma anneciğim öyle Ayaz.
İzleyicilerimizin bol bol selamı var.
Şuradan bir şeyler çıkar çocuklar da gitsinler.
Duyuyor musun ana?
Şunu her zaman yer ya.
Size diyorum bol bol selamı var izleyicilerimizin.
Çuvalında da var.
He, sana hep dua ediyorlar. Hatice teyze iyisin diyorlar.
İçsinler Allah razı olsun onlar da. Sizden, herkesten Allah razı olsun. Ben de öyle sizlere gidiyorum yavrum herkese.
Vay canım adam. Televizyonunuz da çalışmıyor mu?
Çalışır çalışır.
Çalışıyor he?
Ne?
Televizyon diyor.
Çalışır.
Sen ne yaptın baba?
Allah devletimizin de razı olsun.
Ya Allah.
Ben göresim geldi mi? Hı?
Burada hiç Diye dursak.
<laughs> Köye göresin geldi mi diyorum ben.
Dedi.
2-3 gün diye dursak iyi olur da.
Yo daha yerden.
Baba çorba içmeye de iniyor mu aşağı?
E?
Çorba içmeye de iniyor mu baba?
Yok.
Anneme de getir.
Giden çıklık olmuş, çıklık bir adam varmış.
Gofre lan gofre.
Bogri mi?
O da mı
Gofre.
Biliyor.
burada?
He.
O da burada kimin yanında kalıyor tanımıyorum ben de, o da cıklıymış. Kaza yapmış motosiklet kaza.
Ha.
Dün diyorlardı ya birileri kaza yapmıştı.
He. İki motosiklet birbirine girmiş.
Ama yatmam o yastıklara. Yastıklara yatmayacak.
Gofre'ye diyor, Gofre diyor ki ben parasını duruyorum burada lan diyor.
Ne bileyim dışarıdan getirdi dedim.
<laughs> Parayla duruyorum ben diyor.
Bir şey olur mu?
İyi değilmiş.
Kimse yokmuş, oğulları İstanbul'da.
Benim sırtıma bir de şuna yatsınlar. Benim sırtıma bir de.
Yarın diyor gideceğim diyor.
Ne ben bilirim. O nereden geldiği belirsiz. Ha.
O da cuma günü gelmiş.
Babam dışarıdan mı geldi kafasına koymaya?
Ya kafama koymuş.
Dur bir kirli sepetini atayım baba.
He. İyi Nail anlat.
Vallahi ne anlatım Hatice teyze, çalış yok işte.
Çalışın çalışın.
Serkan'la beraber.
Hacı Nail'le biz çalışıyor.
Aynen.
Eskiden hastanelerimizde bunlar yoktu. Buzdolabı olsun, televizyon olsun, lavabo. Şimdi dolap, temiz güzel.
Çalışacağım, yoracağım.
Allah dediğim ya, devletimize zeval vermesin. Devletimiz hastanelerimize olsun, insanlar olsun ilgileniyor.
Çok iyiler, öyle iyi bakıyorlar ki.
İbrahim yapma teyze.
Vallahi gelip gelip gidiyorlar.
Ya oynasın.
Bir de sabahına kız geldi.
Pis kalkıyor.
Kızmış o da herifmiş. Şuradan tutuverdi, sen kızı değilmiş. Geçmiş olsun teyze dedi, sağ ol kızım dedim, o da herifmiş.
<laughs>
<laughs> Da arada ilgi yapmış.
Saçı mı vardı öyle dedi.
Gösterdi bu.
Allah.
Esas
Kulağında kupe vardı.
şimdi dedeme gösterdim babama, bu dedi.
Dedene göster.
Bu
Bozuldu bura.
<laughs>
Leyla dedi ki bir potu kırmış.
Annem de dedi ki, babam da dedi ki tozuttu bu lan diye.
Dedi
Esas şuna bir şey var gitsinler. Öyle bir şey ne var?
Ha, biz buraya bir şey yemeyelim geldik anne.
Bak hele.
Gerekeni Nail de aldı.
Çocuklarına götür, yine peşe.
Allah razı olsun.
Vallahi kusura bakma ben bakkal bakkal dedim Serkan'a, petrola girdik.
Yo yo yo
O da pek bir şey oldu
Eniştem petrolden
aman.
vallahi bak petrolde.
bulamamış Nail. He, bakkal olsaydı.
Olsun ya, Allah razı olsun.
Oldu sonra bizim de var.
Elmas.
Gelmem bile yeterli Nail.
Ayna koymayacak.
Olsun canım, hastane yanında boş gelmez.
Malzemeyle mi? Ben anamı aradım, babamı.
Bak hele çayla koyun da içelim oldu.
Ne istiyorsanız her şeyi alayım deyin.
Ya koyun.
Sana demleyeyim mi çay?
Tamam, için mi? Siz içmez misiniz?
Biz mi? <laughs>
Nasıl abi?
Yok. Biz içmezdik baba.
İçin için.
Babama demleyeyim de içsin yani.
Biz içtik geldik.
Akşama da çay içiyor hallemle.
Döktün mü bunda bardağı baba?
Şu inşaata gel de şurayı çarp çık da bitsin gayrı şurası ya.
Hazırsın mı? Dursun o zaman.
<laughs>
Duyuyor musun Halil amca?
Ne diyor?
Hallemle.
Dur da Serkan.
Evet.
Şu inşaata gel de şurayı çarp çık da ne yapacaksın, çarpacaksın, sıyıracaksın, ne diyorsun, bitir şurayı gayrı.
Antalya'da işlemez ne diyor hala.
Ne diyor?
6 ayda ikimiz bitiremezdik orayı diyor. Hayır.
Serkan da var ya.
Var canım.
Yalnız mı soğursunuz ikiniz?
He. He.
Adam bulaydınız.
Dediğine güdü.
Ne gerek var ya, biz kendimiz su var.
Yolumuz kış ya, ne gerek var ya.
Bir ay gider gelirsin.
Olsun.
Olsun. İyi adam getirip 10 günde bitirince ne oluyor?
Şunun lafına öyle kuşlar diyor.
Ona veriyorsun parayı.
Bir ay sonra burayı bitireceğim, arkasından bir daha işimiz yok. Geliriz işte kışa kadar çalışırız burada.
Bir adam çalışın. İşte ekmek suladım alırsın diye.
Anneannem gibi oturuyor işte.
Elmasla desin Serkan adım çalışsın diye nailmez.
Benim diyor, onun için oturuyor.
Serkan onu bana diyor anne.
Ne?
He.
Ekmek suladım alışsın diyor.
Ayağım nerede?
Elmasını aldım çalışsın diye diyor.
He canım.
Nereye götürdü?
Elmas da çay koyuyor dostlar. Babamın canı çay istemiş. Babamla içerler. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahakine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Anama dualarınızı esirgemeyin.
Hoşça kalın.
Bütün hastalarımıza Allah şifa versin.
Rabbim cümleye şifa versin inşallah.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Buradan kucak dolusu selamlar canlarım. Ben iyiyim Allah'a şükür. İki ayağım vardı, ikisini de kestirdim attırdım.
Nere kestirdin? Duruyor ayakları.
Kesilecek bir yerim kalmadı.
İnşallah şifa olacak o sana.
İnşallah.
İnşallah. Allah korusun. Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Elmas da çay demliyor.
Evet sevgili takipçilerimiz hayırlı akşamlar, bay bay.
Kapanış da yapıyor.